Merhaba, ben altı B sınıfından Yağmur Bişgen. Size okuduğum Sakız Sardunya kitabının özetini yapacağım. Umarım beğenirsiniz. Kitap Sakız Sardunya. Yazar Elif Şafak. Ve hikayede geçen kahramanlar. Kitapta e, geçen bir yer. Ve olayın asıl başladığı yer kütüphane. Şimdi size Sakız Sardunya'nın özetini yapacağım. Sakız Sardunya bilgili, terbiyeli, dürüst ve çalışkan bir kız olarak meraklı tavırlarıyla dikkat çekmektedir. Sakız Sardunya isminden muzdarip olarak hayatına devam etmektedir. Sakız Sardunya çünkü okulda sınıf arkadaşları sürekli ismiyle dalga geçmektedir. Bu durum onu rahatsız ettiği için annesine şikayetlenir. Annesi isminin bir çiçek ismi olduğunu söyler. Sakız Sardunya her zaman hayvan beslemek istemiştir. Hayvanlara, çevreye sevgisi kitap okudukça artmaktadır. Babası kızı üzülmesin diye ona iki tane su kaplumbağası alır. İsimlerini Gece ve Gündüz koyar. Bir gün okul kütüphanesinde garip bir küre bulur. Bu küreyi bulduktan sonra başına bir sürü fantastik olay gelir. Umarım özetimi beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.